Ve Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanı Sayın Abdullah Eren salonumuzu teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz efendim. Efendim basın mensuplarımıza çok teşekkür ediyoruz. Basın mensuplarımızı kendilerine ayrılan yer... Sayın Bakanım, Yunanistan parlamentosunda temsil eden ilk bağımsız Türk milletvekili, aynı zamanda Batı Trakya Türk toplumunun her kesiminin hakları için mücadele eden
بل أحياء ولكن لا تشعرون. أنزلنا من البينات. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Efendim Beştepe Millet Camii İmam Hatibi Tayyip Hoş hocamıza Kur'an-ı Kerim tilaveti için teşekkürlerimizi sunuyor.
Her yarayı saracak bir doktor vardır. Batı Trakya Türkleri, Lozan Antlaşması'yla çizilen Türkiye Cumhuriyeti sınırlarının dışında kalınca, yüzyıllardır yaşadıkları topraklarda birdenbire azınlığa dönüştüler. İlk ve orta öğrenimine bu şartlar altında Gümülcine'de devam eden Sadık Ahmet, daha sonra Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde başlayan eğitimini 1974'te Selanik Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde tamamladı.
Ama Türk'üm diye iş vermeyecek, senet vermeyecek, izin vermeyecek, ev yapamayacaksın, camine gidemeyeceksin, müftünü seçemeyeceksin. Bunlar haksızlık değil mi?
Çünkü anlamıştı, o beklenen güneş kendisinden başkası değildi. Bu yüzden hiç çekinmeden elini bu ağır taşın altına koydu ve kollarını aydınlık bir gelecek için sıvadı. Her insanın doğuştan sahip olduğu hakları halkı adına geri alabilmek için. Yıllardır açık bir yara gibi kanayan Batı Trakya'yı cesaret ve umudun ilacıyla sarabilmek için. Şiddetle değil, şefkatle. Zorlukla değil, dostlukla. Silahla değil, fikirle başladı. Sadık Ahmet, 24 Temmuz 1995'te yani Lozan Antlaşması'nın yıl dönümünde şüpheli bir trafik kazasında hayata gözlerini yumduğunda hiçbir şey eskisi gibi değildi artık. İçin için kanayan bir yarayı sarmıştı, hayatını feda etmek pahasına. Ondan başka kaç doktor yapabilirdi bunu?
Batı Trakya'da biz Türküz demekten korkmayan bir toplum bırakmıştı arkasında.
Bu akıllı adamlar içeride bizim ırkımızı inkar etmek istiyorlar. Bu mahkeme yeri 1923'te bu kadar insan toplamıştı. Bir defa da bugün topladı.
Efendim bizler de bu videoda emeği geçen herkese şükranlarımızı sunuyoruz. Sayın Bakanım, kıymetli misafirlerimiz, şimdi sizlere çok önemli bir mesajı arz etmek istiyorum. Aziz vatandaşlarım, değerli soydaşlarım, kıymetli misafirler, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Sizleri bu anlamlı program vesilesiyle Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde misafir etmekten büyük memnuniyet duyuyorum. Batı Trakya Türklerinin unutulmaz lideri merhum Doktor Sadık Ahmet'i doğumunun 75. yılında bir kez daha rahmetle yad ediyorum. Doktor Sadık Ahmet hak ve özgürlük mücadelesiyle sadece Batı Trakya Türklerine değil, tüm Türk İslam coğrafyasına ve mazlum halklara ilham kaynağı oldu. O, inandığı değerler uğrunda bedel ödemekten çekinmeyen, ismiyle müsemma davasına sadık bir mücadele adamıydı. O, aynı zamanda feraseti, uzak görüşlülüğü, zengin kültürel birikimiyle adından söz ettiren önemli bir entelektüeldi. O Türk kimliğini yaşatmak bir yana, o Türk demenin dahi yasak olduğu zor bir dönemde Türk'üm ve öyle kalacağım diye haykıran yürekli bir insandı. Batı Trakya, Türk azınlığının cesur sesi olan Sadık Ahmet, Türk kimliğine sahip çıkan ilkeli ve kararlı duruşuyla Batı Trakya'daki kardeşlerimizle beraber 7'den 70'e tüm milletimizin de gönlünde taht kurdu. Her türlü engellemeye ve baskıya rağmen Batı Trakya Türk azınlığının elde ettiği kazanımlar da Doktor Sadık Ahmet'in çok büyük emeği vardır. Batı Trakya Türkleri gasp edilen haklarına tamamen kavuşana kadar bu mücadele bitmeyecek, İnşallah nesilden nesile, gönülden gönüle kutlu bir meşale gibi taşınmaya devam edecektir. Bu süreçte biz de 85 milyon olarak tüm imkanlarımızla Batı Trakya'daki kardeşlerimizi desteklemeyi, onlara sahip çıkmayı sürdüreceğiz. İkili anlaşmalar ve uluslararası hukuk temelinde Batı Trakya Türklerinin kazanımları daha da ilerletmek için var gücümüzle çalışacağız.
Tüm bunları yaparken elbette Doktor Sadık Ahmet gibi Batı Trakya davasının sembol isimlerine vefa borcumuzu ödemeyi ihmal etmeyeceğiz. Doktor Sadık Ahmet kitabını ve anma programını Sadık Ahmet isminin ve onun ulvi ideallerinin yaşatılmasına katkı sunacak değerli bir adım olarak görüyorum. Doğumunun 75. Yılı anısına Doktor Sadık Ahmet'i anma programının başarılı geçmesini diliyorum. Merhumun aziz hatırasına ve davasına sahip çıkan Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığımızı tebrik ediyorum. Başta merhum eşi ve çocuklar olmak üzere Doktor Sadık Ahmet'in ailesine, yol arkadaşlarına ve Batı Trakya'daki kardeşlerimize sabır diliyor. Sizleri bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan.